Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza Ergan. Şu an bu videoyu Viyana'dan açıyorum. Toplamda bir gece iki gün boyunca Viyana'da olacağız. Biraz Airbnb'nin turunu yapayım, sonra da Viyana'yı gösteririm. Çok karanlık şu an. Şöyle. Böyle en üst katta, çatı katında şöyle bir teras var. Burası binanın iç manzarası. Daha sonrasında da bizim kaldığımız Airbnb burası oluyor. yirmi üç numara. Şöyle içeri girince bu taraf tuvalet, bu taraf banyo. Böyle çok küçük bir yer burası. Daha sonrasında da karşısı var. Karşısı da şöyle şu şekilde. Buradan çıkınca da küçük oda. Burada Berfin'le Sinem kalacak. Şöyle bir oda. Çok fazla bir şey yok. Ama işte buraya eşyalarını koydu kızlar. Şu an burası birazcık dağınık çünkü biz kıyafet seçerken, montumu giymeye çalışırken falan buraları biraz dağıttım. Bir de burada gelirken bir Türk marketi gördük. Türk marketinden Ülker kremalı bisküvi aldım. Biz Evelyn'le burada yatacağız. Evelyn benim oda arkadaşım. Daha sonrasında burası da mutfağı. Kullanacağımızı sanmıyorum. Zaten bir geceliğine geldik. Gayet küçük ve bence kullanışlı bir yer. Manzaramız yok ama yine de benim hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi hava kararmak üzere. Şu an saat dört buçuk. Bir yarım saate zaten kararmış olur. Arkadaşlar burası opera binası. Şu yol da şöyle ileriye doğru Old Town'a gidiyor. Burada bu şeylerden bulmak mümkün. Bunlar arkadaşlar su tankeri. Su tankeri mi denir? Bunu içebiliyorsunuz. Viyana dünyadaki en temiz su kaynağına, en temiz musluk suyuna sahip. Çünkü uzun yıllardır Alplerden geliyormuş su buraya ve çok güzelmiş o yüzden.
Tamam.
Çok bu arada çok soğuk su. Hiç yani çeşme suyu, <laughs> çeşme suyu değil. Gerçekten. Ee, burası Swarovski. Ve ben Swarovski'nin e, Viyana ile bağlantısını tam olarak bilmiyorum ama Sisi Müzesi'ndeki bütün takıların aynısını tekrar Swarovski yapmış. Çok çok güzel. Katedralin oraya geldik. Arkamda görüyorsunuz. Stephansplatz. Önünde Filistin için eylem yapılıyordu. O yüzden böyle bir sürü polis geldi ve biraz karışıktı. O yüzden biz çok girmedik içine. Normalde sabahları zaten ücretsiz. O yüzden yarın sabah vaktimiz olursa tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Şimdi de e, Evelyn'le ve Sinem'le buluşacağız. Zaten beraberdik dediğim gibi ama biz montumuzu giymek için çıkınca görüşemedik. <laughs> E, bir çikolatacıya geldik. Burada tabii ki her yerde Mozart var. Çünkü Mozart'ın doğduğu yer burası olduğu için. Ama biraz pahalı burada çikolatalar tabii ki. Zaten çok aşırı turistik bir yerdeyiz. Yani euro olarak Alman arkadaşımız için bile çok pahalı şu anda. Şunlar yine o kadar pahalıymış. yirmi altı euroymuş ama biraz önce Türk karşılığında çevirdiğimiz zaman iki milyara denk gelen çikolatalar gördüğümüz için tabii ki de buradan <laughs> çıkıyoruz ama aslında şöyle. Macaristan'da normalde forint harcadığımız için bize şey gelmiyor, çok gelmiyor. Burada biraz çevirmesek çok daha iyi olur sanki. Instagram'dan Viyana'da yapmamı istediğiniz bir şey var mı? Önerebileceğiniz şeyler var mı diye yazdım. Sağ olsun takipçilerimden ve bazı arkadaşlarımdan çok güzel mesajlar geldi. Herkes farklı farklı yer önermiş şinitzel için ama sanırım bize en yakın olanına gideceğiz. Onun haricinde de şimdi Hofburg Sarayı'na doğru ilerliyoruz. Do you wanna go and check?
I've been there before and it was really fancy. You do not expect something like that when you see it outside, but actually it is. Arkadaşlar ben o kiliseye üç yıl önce gelmiştim. Bu meydandaki Stephanplatz'tan daha güzel gelmişti bana. Ve ben de şey demiştim, hani öylesine bir kilise ama ne kadar güzel. Ve burası aslında Viyana'da ilk Hristiyanlık kilisesiymiş. İlk Katolik kiliseymiş pardon. Bir de özellikle ayine denk geldik. Onu görüyor olmak da bizim için daha farklı oldu. Bence görülmeye değer. İçerisi de gerçekten güzel. Özellikle tavan çok güzel. Mutlaka e, gidin derim arkadaşlar. Her köşede ya biri keman çalıyor ya biri şarkı söylüyor. Çok güzel gerçekten. Arkadaşlar Demel buranın en eski kafelerinden bir tanesi. Demel'den dünyanın en güzel çikolatalı keki olduğu iddia edilen Sachertorte denilen çikolatalı keki bayağı sevmiştim. bin yedi yüz seksen altı yılından beri var burası. O yüzden eğer gelirseniz bence uğrayın. İçerisi de çok güzel. Gördüğünüz gibi kapısında da sıra var. Burası Habsburg İmparatorluğu'nun kışlık olarak kullandığı saraymış. İmparatorluk daireleri, gümüş koleksiyonu ve Sisi Müzesi olarak üç bölümden oluşan Hofburg İmparatorluk Sarayı'nda Franz Joseph ve Kraliçe Sisi'ye ait eşyalar sergilenmekteymiş. Ayrıca ekmek yoksa pasta yesinler sözüyle tanınan Fransız Kraliçe Marie Antoinette de bu sarayda doğmuş. bin altı yüz elli dört yılında yaptırılan saray Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu'nda önemli insanların ağırlanması için de kullanılmış. Şöyle bir mekana geldik arkadaşlar. De şu şekilde. Cold dishes kesinlikle istemiyorum. Sıcak ne varsa onu istiyorum. Fiyatlar da yanında yazıyor. I will buy uh, Himbeerkracher. How do you say it?
Himbeerkrachler.
<laughs> It's not similar at all to mine. Adudu limonata traditionalmış, geleneksel bir şeymiş. Yemek olarak da çok fazla seçeneğimiz yok çünkü bayağı bir şey domuz etiyle yapılıyor. Yemek olarak da bunu alacağım arkadaşlar. Bu da sıcakmış. Cheers. Ev yapımı sanmıştım ama ev yapımı değilmiş. Beğendin mi? Sen limonlusunu söyledin.
Ben de ev yapımı sanmıştım.
Beğendin mi?
Hayır.
Beğenmedin mi? <laughs> Gelenekselmiş. Şişesi de şöyle. Ben de deneyeceğim şimdi. I like it. Did you like? <laughs> Viyana'daki ilk izlenimlerini bana anlatır mısın?
Mimarisi inanılmaz. Yani Budapeşte'den çok daha iyi. Kelimelerle anlatılmaz. Yaşanması lazım.
Thank you. Ve mutlaka gelin, Viyana'yı öneriyoruz.
Evet.
Yemeklerimiz de geldi. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ve ben mercimek hiç sevmem. Ve annem bunu diyecek ki yani evde yapınca yemiyorsun ve neden bunu yedin diyecek. Ama biz fotoğraflara baktığımızda böyle durmuyordu. Arkadaşlar bildiğiniz yani bu kara şimşek yemeği. Güzel mi?
Dengeli. Kanka. Bir mercimeğe göre çok güzel. Çok aşırı. Bir mercimeğe göre diyorum. Mercimekten nefret ederim. Avusturya'nın geleneksel yemeği olduğu için denemek istedik. Ee, Evelyn de bunu söyledi. O da yine aynı şekilde sadece yanında etle. Bana çok baharatlı geldi arkadaşlar. Tuzu bana göre bir tık fazla.
Yes, yes.
Ben o kadar çok tuzlu yemiyorum çünkü. Bir de tam bir yokluk yemeği gibi yani. Cidden savaş zamanlarında popüler olan yemekler olur ya. <laughs>
Görünüş olarak öyle ama mükemmel bir lezzet yakalamışlar bence.
Kanka ama abartmayalım bence. Şu an bizim açlığımıza denk geldi.
Kanka yok, güzel bir yemek bence.
Bilmiyorum bak ben sevdim ama çok abartılacak da bir yemek değil benim için. Yani normal düz ev yemeği, bizim ev yemeklerimiz bence daha lezzetli.
Evet. Hı hı.
Biraz Hint yemekleri gibi. Kokusu falan da öyle. Arkadaşlar güncelleme yapıyorum. Ben bunu bitiremiyorum. O ilk başta açlıktan çok güzel gibi geldi mercimek için ama şu an çok baharatlı. Ben bunu bitiremeyeceğim gerçekten. Ama kızlar sevdi yani, bayağı yiyorlar. Arkadaşlar yemek yediğimiz yer burasıydı. Ben sonda bitiremedim ama gerçekten çok iyi bence işletmecileri. Çok güler yüzlüler. Ee, sadece aklınızda bulunsun, yirmi eurodan daha fazla tutan bir şey ödemezseniz eğer kartla ödeyemiyorsunuz. Öyle bir şey var. Cash olarak vermeniz gerekiyor. Şimdi biz e, nehrin diğer tarafındayız. Eve biraz uzağız o yüzden. İki tane tram kullanacağız. Çok üşüyorum. Gördüğünüz gibi şuradan. Yarın görüşürüz. Yarın devam ederiz.
Günaydın.
Sinem de burada. Benim sesim gitti. Böyle oldu. Ne kadar soğuk olduğunu söylüyordum size ama gerçekten gece yatarken çok üşümedim ama yine de uyandığımda sabah sesim buna dönüşmüştü.
Yataklar çok rahattı yani.
Evet, yataklar çok rahat. Uzun zamandır bu kadar rahat hiç uyumamıştım ve bütün kızlar aynısını söylüyor. Şimdi onda bizim çıkmamız gerekiyor. Saat şu anda dokuz otuz yedi. Hazırlandık. Şimdi kahvaltımızı yapmaya gideceğiz.
Sweet, sweet, loving like just a couple bees, please. I'm glued to you, honey, like believe me, and I'll be sticking to you. I'm glued to you, honey. I'm glued to you, honey. Ooh, ah, ooh, I'm glued to you, honey, like ooh, ah.
Tartı.
yirmi sent mi? Var bende yirmi sent.
<laughs>
Bir şeye basıyor muyum?
Bence direkt
Direkt açıyorum. altmış bir.
Bence altmış bir olman imkansız senin.
Bence olabilir.
Ayakkabılar var bende.
Ayakkabı var.
<laughs>
Viyana'da da tartılmadım demezsin artık.
Yanımda bak. Aynen kanka, altmış bir.
<laughs>
Yıllardır dünyanın en yaşanabilir şehri seçiliyor Viyana. Hem tarihi bir yer, hem dünyanın en yaşanabilir şehri, hem insanlar çok klas. Bir önceki geldiğimde benim ilk izlenimim yine buydu. Bana yine çok nezih gelmişti. Öyle şimdi de dediğim gibi şu valizlerden kurtulmamız lazım. Elimizde işte kızların çantaları var, benim valizim var. Onları bırakmamız lazım. O yüzden tren istasyonuna gidiyoruz. Sonra kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında da bakacağız. Burada tramvaylar direkt önünüzde durdurmuyor. O da çok enteresan.
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that Wanted. And if I'm really being honest, I know I could
Okay, Evelyn, tell your first impressions about Vienna.
Hello. I like Vienna. It's really nice here and really great and clean. I hope we can see more things.
If you compare it with Budapest, what would you say?
I would say it's a little bit cleaner than in Budapest.
Yeah.
The facade are, I don't know, beautifuler, but I like both cities.
You keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. I know I must do what's right. Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night.
Arkadaşlar biz evden çıktığımızda saat ondu. Şu an saat on iki yirmi sekiz ve biz anca oturacak bir yer bulabildik. Pazar günü e, Viyana'da her yer kapalı. Hem de gittiğiniz yerlerde rezervasyon istiyorlar. Biz rezervasyonsuz gittiğimiz için bayağı bir sıkıntı yaşadık. Anca şu an bir yer bulabildik dediğim gibi. E, menüyü göstereceğim şimdi size. İlk başta Almanca menü getirirler. İngilizce menü isterseniz onu da getirirler. Bu şekilde ikiye kadar kahvaltı söyleyebiliyorsunuz, öğlen ikiye kadar. Ben kahvaltı olarak acai bowl söyledim. İçecek olarak da taze sıkılmış portakal suyu söyledim.
Yeah.
I'm gonna show what everyone's eating. Berfin de benimle aynı şeyi aldı. Senin aldığın şeyin adı ne?
E, Kraftwerk.
And yours?
Süden.
It looks nice. And I'm starving, so bon appetit. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı yaptıktan sonra, kahvaltı dediğimde <laughs>
Evet, kahvaltıda beş yüz liraya yoğurt yedim. Evet yani on altı euro sadece yoğurt var içinde.
Sinem'in e,
Yoğurdun içine kuru yemiş, e, ahududu <laughs> koymuşlar.
keşke kruvasanı da gösterseydim.
Dökmüşler.
Sinem doymadığı için kruvasan da söyledi. Kruvasan aslında, aslında kökenleri burada yapılıyor. Hatta onun hilal şeklinde yapılmasının anlamı da yine Osmanlı ile alakalı.
Aynen. Avusturya çok fethedilen bir yerdi Osmanlı zamanında.
Birisinde. Ya o tabii canım iki kez kuşatıldı.
Fethedilmeye çalışılan bir yer.
Tarih dersine <laughs> bağladı.
<laughs> Aynen.
Osmanlı'nın burayı ikinci kuşatmasından sonra işte geri çekilince bunlar Viyana için bir zafer. Stephanplatz'a oraya şey yapıyorlar arkadaşlar. Osmanlı geri çekildikten sonra kalan işte top, tüfek, Yeniçerilerin bütün e, her şeylerini alıp eritip bir çana dönüştürüyorlar ve o çanı Stephanplatz'ın tepesine asıyorlar. Stephanplatz'ın tepesinde bir görevli olmuş ve bin dokuz yüz elli altı yılına kadar Osmanlı olur da gelirse biri görsün ve çanı çalsın diye memur koymuşlar. Çok yakın bir zamana kadar Osmanlı korkusuyla yaşayan bir ülkeden, e, bir milletten bahsediyoruz.
Şu binaları göstersene.
Hemen şu arkada e, bir modern sanat müzesi var. Oraya gidiyoruz.
Everything you want, but you can't have. Number one would Regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that.
Şurada Christmas marketler için küçük küçük evler var. Burası da devlet binasıymış ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle hazırlıklar başlamış burada. İşte iki hafta sonra bunların hepsi açık olacak. It's also Sunday and they are here.
Yeah, yeah.
It's a big thing.
Every Christmas time, you're looking for people for a part-time job, and then you work really seven days a week if you want, eight hours, and then you can get really good money, but it's really hard.
Uh, looks like easy money still.
Yeah, yeah. If you want, uh, you just uh, work for weeks, two thousand euro or more.
Yeah.
For many students, uh, it's really good job, <laughs> I would say.
Go and play the part, play the victim. Throw a pity party with your demons. Blaming everybody and you're screaming, screaming. But I know I'm bleeding.
Arkadaşlar biz Prater'e geldik.
You're the one that's selfish and critical, you could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames.
Kanka çok hızlı. Bir kez gondolda bayılmışlığım var. O yüzden benim için çok korkunç ve insanları izlemek bile başımı döndürüyor. Ama çok eğlenceli ya. İzlemeyi de bir yandan çok seviyorum. Baksanıza. Ne kadar cesur insanlar var ya. Arkadaşlar bu dünyanın en eski dönme dolabı bin sekiz yüz doksan yedi yılında yapılmış. Eğer binmek isterseniz on üç buçuk euro. Burası da aklınızda bulunsun. Burada bayağı herkes ailesiyle gelmiş, tabii ki çocuklarıyla gelmişler. Şu dönme dolap da var. Bu arada bu dönme dolap ucuz. Kızlar binecek dönme dolaba. Ben binemiyorum ya. Çok yüksek arkadaşlar, Allah aşkına nasıl binebilirim ki? Bu beş euro kişi başı. Şuna, bu Crazy Dance ya da şuna binebilirim. Şu yanındakine. Ya o da aslında bir şey binmek zorunda olduğumdan değil. Sadece Prater çok önemli bir Luna Park. Hani Viyana'daki nasıl diyeyim, bir deneyim yani. Ya ona ya da ona bineceğim.
Nice, but see them, I don't know.
It's too high.
How was it? How was it?
My kalbim çok hızlı attı zaten, ilacımı içmemiştim çok yüksek ve çok korktum gerçekten. Evelyn, Evelyn tried to make me relax.
<laughs> It was okay for you.
<laughs> Yeah, I love it.
It was okay.
It was really nice.
I don't think you're an adrenaline addict because of that. It's really good. The view from the wheel.
Yeah. Yeah, it's from the top.
I was thinking maybe we can take that one uh, with the Wonder Woman. Şuna bindim, şu arkada gördüğünüz şeye. Kalp krizi geçirecektim ya, şakasız ya.
Evet, öyle oluyor.
Ve benim için durdurdular.
<laughs> Evet, öyle bir şey oldu, yaşandı.
Kendimi kapattım ve gözlerimi hiç açmadım. Cidden kalp krizi geçirecektim galiba. Öleceğim falan diye bağırmaya başladım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Öleceğim.
Bir an şöyle duruyordum ben. Are you okay?
Berfin aşağıda ve ben böyle hani bir şey yapalım ve Berfin durdursun.
Mesaj at diyor bana. Nasıl atayım yani?
Ay mesaj at diyorum. En sonunda Allah'ını seviyorsan bir şey yap dedim ve şükür.
Allah'ın adını
<laughs> Değil mi? Duruma ciddi.
Aynen.
Ve yani gerçekten korkunuz varsa bilmiyorum, bence böyle şeylerin de şakası olmaz. Ben ilk kez kalbimde bu kadar böyle bir şey hissettim yani.
Bir dönme dolapta şöyle bir şey oldu. Bir kez sanıyorum, bir kez dönecek, yavaş bitecek. Sonra ikinci kez döndü. Sonra üçüncü kez döndü kanka.
Oha, üç tur mu attınız?
Üç tur attık. Kalp krizi geçirecektim biliyor musun? Hani Evelyn'e diyorum ki hani durdurtabilir misin?
<laughs> Hiç inmeyecek. <laughs> Gerçekten. Bir de bunun üstüne. Şimdi şinitzel çok iyi gider.
Güçlü bir alet. Aynen.
<laughs> Şinitzel çok iyi gider. Şöyle yap bak, e, restorana gideceğiz. Kanka buraya kameraya. <laughs> Selam.
Selam tekrar.
Zwölf Apostelkeller.
Öyle bir yere geldik. Ee, şinitzellerimizi söyledik. Biz tavuk şinitzel söyledik. Bu şekilde gözüküyor.
Yeah.
Domuz etlisi ve normal etten yapılan versiyonu var. Ee, Evelyn de
Eierner Salad.
We never eat it with lemon in Turkey.
That's a real uh, Wiener Schnitzel. It's with lemon.
You can try mine.
Şöyle çok ince değil. Şu şekilde. Ben daha ince olur diye düşünmüştüm.
Just eggs and
This one is the most delicious thing I have ever eaten in Vienna.
here, yeah.
Yani çıtır çıtır, birazcık da sulu.
And I would say when you eat it with uh, chicken, it's
O yüzden hoşuma gitti.
İçi gerçekten sulu kızlar.
Evet, içi sulu ve çıtır çıtır. Size menüyü göstereyim arkadaşlar.
yeah, it's about almost uh, one thousand euros.
İçeceklerle başlıyor. Bu şekilde.
Uh, it's four.
Bunlar da tatlılarımız. Bu Sachertorte. Avusturya'nın en ünlü tatlılarından bir tanesi. Bu da e, apple strudel, elmalı strudel. Beğendin mi?
Çok güzel.
You can try this one. Did you like this too? <laughs> You need to confirm as a German.
I would say I like it much.
Which one's better?
I think that one is better for me. Yeah.
You can try.
Warm, I like it for the winter time. I
Elmalı strudel. I liked it too. But like I like chocolate more in dessert.
It's too much, too much chocolate.
yeah, okay, of course, yeah.
So I'm I'm like a chocolate person.
It's really
It's more intense than a normal chocolate cake. Ama elmalı strudel de çok güzelmiş arkadaşlar. Onu da deneyebilirsiniz. Evet, ben artık videoyu buradan kapatıyorum çünkü bundan sonra yapacak bir şeyimiz yok. Bence iki günlük bizim kafa dağıtmamız için çok güzel bir gezi oldu. Özellikle kızlarla bunu geçirdiğim için çok mutluyum. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Teşekkürler izlediğiniz için.
Abone olmayı unutmayın.
She'll always find a way around it. I thought she.